Siverek'te basketbol turnuvasından dönen öğrencilerin bulunduğu minibüsün devrilmesi sonucu 11 kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre Siirt'teki basketbol turnuvasından dönen öğrencileri taşıyan Salih Kılıç idaresindeki minibüs, Siverek-Diyarbakır Karayolu'nun 14. kilometresinde buzlanma nedeniyle sürücüsünün kontrolünden çıkarak devrildi. Kazada araç içerisindeki 10 öğrenci ve bir öğretmen yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara yaptıkları ilk müdahalenin ardından Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.